Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Pek muhterem değerli kardeşlerim, Ali İmran suresi yirmi altıncı ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ. Allah yeryüzünde sahip olduğumuz her şeyin kendisine ait olduğunu, dilediğinden alacağını, dilediğine de bahşedeceğini ifade ediyor. Dolayısıyla bugün sahip olduğumuz her şey Allah'ımıza ait. Dünyada herkes Rabbimizin kiracısıdır. İnsanoğlu on dakika fazla yaşamak için her şeyini feda edebiliyor. O zaman değerli kardeşlerim, sahip olduğumuz bu malların, bu servetlerin ne değeri var? Bizim adımızın mal sahibi ya da kiracı olması hiç önemli değil. Asıl sahibi Allahu Teala'dır. Cenab-ı Hak kendi rızası için iyilik yapılmasını istiyor. Bu iyiliğin adı sadakadır. İslam'a ve Müslümanlara yapılan her iyilik sadaka olarak ifade edilir. Bu iyilik bazen para ile, bazen söz ile, bazen de beden ile olur. Zengin bir Müslüman hasta yatağında yatıyor. Paraya ihtiyacı yok. Peki neye ihtiyacı var? Ziyaret edilmeye ihtiyacı var ve geçmiş olsun denmeye ihtiyacı var. Yakını ölen bir Müslümanı ziyaret etmek de sadakadır. Yaşlı bir insana hal hatır sormak da sadakadır. O kadar iyilik yaptım, bir teşekkür bile etmedi demek son derece yanlıştır. Bu başa kakılan bir sadaka örneğidir. Tatlı bir söze zengin de fakir de muhtaçtır kıymetli kardeşlerim. Tatlı söz Allah katında sadaka görevi yapar. Sadaka olarak kabul edilir. İki Müslümanın arasını bulmak da sadakadır. Sadaka, İslam'a ve Müslümanlara yapılan her çeşit iyiliğin adıdır. Her gün Peygamberimizin ifadesinde görüyoruz bu, bu hadisi şerifi. Her gün iki melek gökyüzü semasına iner ve Allah'ım bugün senin için kim bir sadaka vermişse ona daha iyisini ver. Kim de pintilik yapmışsa, cimrilik yapmışsa onun malından bereketi kaldır diye seslenir.
Kimseye zarar vermemek de sadaka sevabı almaya vesiledir kıymetli kardeşlerim. Bir sünnetin ihyası da sadakadır. Sağ elle mesela yemek yemeniz, mesela bir yere girerken sağ ayakla girmeniz, tuvalete sol ayakla girmeniz, bunların hepsi sünnettir ve yapıldığı takdirde birer sadakadır. Yolda yürürken çöp atmamak, yerlere tükürmemek, parkta otururken yenen çekirdek kabuklarının yerlere atılmaması da bir sadakadır. Allahu Teala her türlü sadakalarımızı dergahında kabul etsin, niyetlerimizi makbul eylesin. Allah yaptığımız sadakaları ahirette karşımıza kat kat fazlasıyla getirsin. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.